Gençlere uygun yapacağım fırını. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı işler. Neredeyiz? Selim Paşa'dayız. Yaptığımız eserden karnım çok acıktı. Şuradan çıtır çıtır simit yiyelim dedik. Biz inanmadık. Çıtırlığına bakalım dedik. Şöyle geliyoruz. Ustalara da soracağız. Bu fırını yağmur çamurda yaptık. Aslında bu fırının hikayesi uzun arkadaşlar. Selim Paşa'da bir e, bu fırını yapacak olan adam şömineci bir adamdı. Tuğlaları kötüydü. Geldik, ortağının biri işi vermişti. Sonra ısrarla olmazsa olmaz Musa Usta diyerekten marka olarak geldik. Burada da fırını yaptık. Tabii fırın her yerde fırın vardır ama önemli olan ustamın tabandan ve işinden memnun mu diye onu soracağız. Allah rızası için soracağız. Simitlerimiz çıtır mı? Selamünaleyküm tekrar. Kolay gelsin. Ben seni ilk defa gördüm. Sen beni daha önceden tanıyordun. Ben girdiğimde Musa Ustam hoş geldin dediniz. Burada şu an gerçekten de Selim Paşa'da çok büyük bir hizmet. Ben müşterime de sorayım. Gerçekten memnun musun abi simitten?
Abi memnun olmazsan keyif almam.
Değil mi? Evet, burada böyle bir çıtır simit yoğurdu.
Hiç Nerede geliyorum? Araptepe'de geliyorum.
Evet. El Arabi ya Seyit'ten geliyor abimiz.
Ve hem de insanlar kadar.
Evet, evet, o da bizden. Evet arkadaşlar, burada şu an e, çıtır simiti şöyle bir tane de alayım ben. Yavaş yavaş da böyle şöyle bir ısırayım bakayım. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Evet, çok güzel. Hakikaten güzel. Burada gerçekten çok güzel eksik olan bir olayı tamamladı. Ticaretten ziyade Selim Paşa'da böyle bir çıtır simit yoktu. Ama şimdi bu fırında ustamıza bir iki sorular soracağız. Ben ona ne önden önce şöyle konuş böyle konuş demedim. Dobra dobra Musa Usta'nın kanalındayız arkadaşlar. Neyse odur. Allah için konuşacak. Evet ustam, Allah rızası için. Öncelikle kendini tanıt. Yarın bir gün sana fırınların fiyatından da bütün gençler fırın açtığında uygun da bir fiyatımız var. İnşallah herkes esnaf olur. Herkes ticarete atılır. Gençlerimizi görmek istiyoruz bu program. Evet, dinliyorum seni.
Ee, vallahi fırından çok memnunuz. Ben İstanbul'da e, yedi sekiz tane fırında çalıştım. O kadar fırın gördüm. Yani tabanı bu kadar kuvvetli bir fırın görmedim. Taş taban.
Diyorsun.
İlk defa yani böyle güzel oturaklı bir fırın gördüm. Elinize, kolunuza sağlık.
Yani ne olursa olsun ürün çıkıyor ve pişiyor.
Aynen. Kalite mükemmel.
Ne kadar atarsan at yorulmuyor.
Aynen.
Sabah ne kadar bir zaman yakıyorsun fırını sabah geldiğinde?
Sabah kırk beş dakika falan yarım saat yakıyoruz, yeterli olur.
Yarım saat yanıyor, yetiyor, ondan sonra devam. Yani doğalgazda da bu ürün pişebilir.
Tabii.
Bu arada on tane simit ne kadar yaptı? Parasını da ödeyelim. Peşin ödeyelim.
Ne kadar?
yüz lira efendim.
Simit on lira mı abi? Nasıl? Yayını kesiyoruz. Dövüşeceğiz. <laughs> Evet, Mehmet Yılmaz diyor. Hüseyin Çetin Çakmak izliyor. Musa Ustam kolay gelsin diyor. Osman Yılmaz. Evet arkadaşlar. Ağzımda simit var. Gerçekten simit olmuş. Geldik burada çıtır simit. Benim çocuklarım da çok beğeniyor simiti. Çünkü ben sonuçta pideciyim, ekmekçiyim. Hamurla uğraşıyoruz. Benim çocuklarım normalde çok da iyi beğenmez her şeyi. Kıldırlar, gıcıklarlar. Çünkü babalarından hava atarlar. İşte biz simitçiyiz. Ve şöyle de simitleri çekelim. Arabam da dışarıda kaldı. Yayını erken keseceğim. Evet şöyle şu an simitler nasıl? Kabarması güzel değil mi? Fırının beslemesinden dolayı. Evet görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. sıfır beş yüz kırk iki yedi yüz on yedi otuz dokuz elli beş nolu telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. İzleyicilerimiz çok şu an kırk kişi izliyor ama maalesef arabam dışarıda kaldı. Ee, çoluk çocuk var arabanın içerisinde. Yayını kesmek e, mecburiyetindeyim. Özellikle baş patronla da burada olduğunda canlı yayını yapmak dileğiyle Allah'a emanet ediyoruz arkadaşlar. Sağ olun, var olun.